Sultanım, rahatsızlandınız mı? Erken döndünüz. Sultanım lütfen söyleyin ne oldu? Bakın korkmaya başlıyorum.
Kabusum bitmiyor Gülşah. Her şey tekrar başladı. Hürrem yine gebe.
Bu kadın hep doğuracak mı? Sultanım, müsaade edin canını alayım Hürrem'in.
Ne saçmalıyorsun sen? Nasıl alacaksın Hürrem'in canını?
Siz yeter ki isteyin sultanım. Bir yolunu bulurum elbet.
Üstüne vazife olmayan işlere burnunu sokma. İstemiyorum. Anladın mı?
Sultanım.
Yeter, sus! Benim acım bana yetiyor zaten. Başımı daha fazla belaya sokma.
Ah!
Hürrem?
Korkmayın. Sancı geldi. Bir an yokladı öyle. Bir şey yok. Ne güzel gün. Herkes mutlu, mesut. Öyle değil mi sultanım?
Hürrem Hatun, içinden geçen bu değil. Sahtekarsın sen. Bunu da herkes biliyor. Beni kandıramazsın. Senin ciğerini biliyorum ben.
Benimle iyi geçinin sultanım. Zira bu faydanıza olur.
Ah! Hürrem iyi misin?
Ah, sakin ol. Kaç gündür böyle. Bir şey yok. Ah, daha var şehzademin doğumuna.
Deme öyle. Geçen sefer de oğlan deyip durdun. Sonra en çok sen üzüldün.
Mecbur. Oğlan doğmak zorunda. Mahidevran'ın bir oğlu var. Benim iki tane olmalı. Gülnihal, dua et.
Hatice Sultan ne kısmetli. Böyle bir düğünle evlendi. Ben hiç böyle bir şey yaşamayacağım. Ama kızım Mihrimah yaşayacak. İbrahim ve Mahidevran olmayacak sarayda. Yok olacaklar. Ah! Ah! Şehzade geliyor. Ah!
Durdurun arabayı! Sultanım doğuruyor! Aa, dayan Hürrem. Kimse yok mu? Hekim çağırın, ebe kadın nerede? Hürrem dayan. Az kaldı. Kimse yok mu?
Hatice gel yanıma. Beyhan, Gülfem. Mahidevran sende. Hürrem nerede dahi?
Arkamızdan geliyorlardı sultanım. Nigar Kalfa?
Görmedim vallahi, haberim yok.
Ahalinin kalabalığının arasında kalmışlardır. İlgilenin hemen.
Hürrem Sultan'ın arabası geri döndü saraya.
Nasıl olur? Kim söyledi?
Benim bir alakam yok.
Nigar Kalfa, derhal bakın. Ne olduğunu öğrenip tez haber getirin.
Tamam, ebe kadını çağırdım Hürrem, geliyor. Dayan, az kaldı.
Yardım edin çabuk.
Derin nefes al. Geliyor.
Süleyman neredesin? Ah, ah, kimse yok.
Valide sultanım, arabacı geldi şimdi. Doğum sancıları başlamış, o yüzden dönmek zorunda kalmışlar.
Hemen alakadar olsunlar. Yalnız başına kalmasın.
Nigar Kalfa gitti, alakadar olacak sultanım.
Allah'ım sen büyüksün, yardım et bize. Kız doğursun.
Doğum yatağında can versin inşallah. Sultanımın gözünün yaşı dinsin.
Dayan, dayan, dayan. Az kaldı Hürrem, dayan çok.
Hürrem Sultan.
Nigar Kalfa! Ölsem kimsenin haberi yok. Neredesin?
Sultanım hadi son bir hamleyle. Ikın hadi, hadi.
Söyle. Söyle bana. Oğlan mı? Gülnihal. Nigar.
Sultanım, arslan parçası doğurdun.
Ah. Allah'ım çok şükür.
Daye, bu kutlu günümüzde hayırlı bir haber ver bize. Kurtuldu mu?
Sultanım, bir şehzademiz daha oldu.
Allah'ım sen ne büyüksün. Bir günde çifte mutluluk verdin bana.
Nigar, getir bana oğlumu.
Sultanım, diye diye doğurdun şehzadeyi.
Sen bana inan artık.
Sultanım beni yine bahtiyar eyledin.
Allah analı babalı huzurla büyütmek nasip etsin. Maşallah.
Teşekkür ederim validem. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Valide Sultanımız şehzademizin isim verme törenine sizi çağırıyor sultanım.
Gidecek misiniz? Sultanım yazık değil mi size? Bir de ayağına mı gideceksiniz o hatunun?
Sarayda adetlere uymak lazım. Oyunu böyle kaidelerine uygun oynamak zorundayım. Gideceğim Gülşah. Allah nazarlardan saklasın. Sağlıkla büyüsün hünkârım.
Sağ olasın Mahidevran Sultan. Şehzademe rahmetli babamın ismini veriyorum. Sultan Selim Han gibi haşmetli bir fatih olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Selim, Selim, Selim. La ilahe illallah. Selim, Selim, Selim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme celhü beren ve takiyen ve entebehu fil İslam'ı nebaten. Allah salihlerine eylesin.
Amin.
Allah bahtiyar eylesin.
Amin.
Allah devlet-i aliyeye bağışlasın.
Amin.
Selim, halasının kuzusu. Ben senin kaymaklı lokum yanaklarını yerim. Canım benim. Sen de tatlısın.
Ne iyi ettin, geldin. O kadar istedim. Düğününde yanında olamadım. Fazla isteyince olmuyormuş, öğrendim.
Sen nasıl oldun? Toparlandın mı biraz?
Hı. Yataktan yeni kalktım. Sıkıldım. Günlerdir yat yat. Bahçeye çıkmak, temiz havada yürümek istiyorum. Bu dairede hapis gibiyiz.
Hı. Ne hoş. Kim taktı bunu?
Mahidevran Sultanımın hediyesi.
Ne güzel. Böyle olun işte. Huzurla yaşayın. Aklım sizde kalmasın.
Biz huzuru bulduk. Ama sen söyle. Mutlu musun?
Hem de çok. Kanatlanmış uçuyorum. Bulutların üzerindeyim sanki. Hadi sen dinlen. Ben de gideyim artık. Validem bekler.
Çok sağ ol. Seni gördüm, mutlu oldum.
Mahidevran.
Sultanım, geldiğinizi duydum. Görmeden gidersiniz diye çok endişelendim.
Önce şehzademizi görmek istedim.
Hatice Sultanımız sizin verdiğiniz nazarlığı çok sevdi. Ben de öyle.
Validemle de görüşemedim henüz. İstersen birlikte gidelim.
Olur sultanım.
İkinci şehzadem oldu diye fazla sevinme. Mühim olan hangi şehzadenin tahta geçip hünkâr olacağıdır.
Daha ne istiyorsun? Mahidevran Sultan gelmiş, nazarlık takmış.
Nazarlı batsın. Oğlan oldu diye sevinme dedi. Mustafa olacakmış hünkâr. Bana ettiği laflara bak.
Cevap verme. Sen gayene ulaştın, bakma onlara.
Elimde değil. Onu gördükçe cinler tepeme çıkıyor. Zor tutuyorum kendimi. Bütün bu iyiliği Süleyman'ın gözüne girmek için. Yalan onun iyiliği.
Sultanım, hemen hazırlanın. Hünkârımız sizi avluda bekliyor. Gidiyorsunuz.
Hünkârımla mı gidiyor? Gülnihal'i bulun, gelsin. Çocukların başında olsun.